Ses mi geliyor?
Araba.
Ne gelmiş? Kargo mu gelmiş?
Kakıyamız.
Aa, ne varmış orada acaba? Görebiliyor musun?
Biliyorum.
Bakalım ne varmış içinde. Hadi açalım mı?
Tutar.
Tamam.
Araba.
Araba mı çıktı içinden?
Çiçekler.
Aa, bak burada araba varmış.
Bak burada arabamız.
Bak. Gördün mü? Beyaz araba. Kutusunu açalım mı?
Uçuşuyor.
Oynayalım mı açıp da?
Orayı açacağım.
Tamam.
Anne bu suyu başa var.
Bir sürü parça mı var?
Bu suyu başa var.
Nasıl koyacağız onları şimdi? Parçaları takalım mı?
Bak çiçekleri.
Tamam, takalım.
Anne yangın var. Uçuş.
Evet, kurduk oyuncağımızı.
Anne güzel.
Güzel, evet. Arabayı koyunca uçuyor mu araba?
Sabah.
Nereye koyunca uçuyor araba anneciğim, göster.
Anne, anne kazandım. Kazandım.
Kazandın mı?
Kazandım.
Evet. Hadi yerine koy da basalım düğmesine.
Anne. Başardık. Başardık.
Başardık. Hadi arkadaşlarını da gösterelim nasıl olduğunu. Bunu koyalım yerine. Buraya koyuyoruz.
Anne düğümüm.
Düğmeye basıyoruz.
Ay anne abu.
Ay, araba uçtu ben çekemeden.
Anne abu.
Çok hızlı oldu.
Anne kazandım.
Kaza oldu.
Anne kazandım.
Evet.
Anne kazandım.
Evet, kazandık.
Anne.
Çok güzelmiş değil mi?
Anne kazandım, kazandım.
Kazandık. Buraya koyuyoruz. Buradan basınca düğmesine uçuyor. Yollardan döne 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 çıkışı buluyor.
Bir.
Evet, bir daha deneyelim. Bakalım nasıl olacak.
Kazandım. Kazandım.
Koyalım arabamızı. Basıyoruz. Hadi bas bakalım.
Ay. Anne abu.
Ay, düştü ama gidemedi.
Anne.
Efendim.
Anne güzel.
Evet. Çok mu beğendin?
Anne çok. Anne araba gitti araba.
Tamam. Araba gidiyor. Bakayım arabaya. Araban çok güzelmiş. Bakabilir miyim ben de? Hı? Hadi bir de ben bakayım.
Hay babası.
Bakmayayım mı? Tamam, bakmayalım. Yoldan kendin mi süreceksin arabayı?
Anne bak düşecek.
Oradan öyle yaparsan düşer.
Aa düşüyor.
Düştü.
Anne bak düşecek.
<laughs> Evet, yüksek.
Oo.
Oo.
Atalı bu.
Eğlenceli mi?
İnsancı.
Tamam. Bir kere daha ben yapabilir miyim?
Hayır, yapmam.
Ben yapayım bir kere.
Anne çok düşük.
Çok yüksek. Tamam. Hadi oyna sen.
Me.
Hadi bay bay yap bir de. Aferin.